Hayırlı bir günde, hayırlı bir hizmet için Sivas'ın hayır yapılan yerde birçok böyle hayır, e, hayır işlere e, ev sahipliği yapmış mekanda bir kez daha Beşir Derneği aracılığıyla e, medeniyetimizin, köklerimizin gereği gönül coğrafyamıza elini uzatacak bir hayırlı hizmette sizlerle bir aradayız. Öncelikle bu hayra vesile olan Beşir Derneği'nin kıymetli yöneticilerine çok çok teşekkür ediyorum ve bu hayrın oluşmasına katkı sağlayan hayırsever çok kıymetli hemşehrilerime de teşekkür ediyorum. Beşir Derneği Bölge Başkanımız da söyledi. Biz dedelerimizden aldığımız mirasla Anadolu coğrafyasında devletimiz güçlü olacak, milletimiz güçlü olacak. Ama biz bir ayağımız Anadolu coğrafyasında, diğer ayağımız da gönül coğrafyamızın uzandığı her yerde ırkına, dinine, diline, mezhebine bakmadan nerede bir mazlum, nerede bir gariban varsa atalarımızdan aldığımız miras gereği oralarda olacağız.